Ah, zaman geldi. Sen kimsin lan?
Ben Yugi Aş.
Yu-Gi-Oh'taki lavuk musun lan sen? He? Özentiler.
Göreceğiz dostum. Pekala. Düello zamanı. Ah! Pekala. Karanlığın sihirbazı.
Siktirtme sihirbazını ha.
Büyük babamı kurtarmalıyım.
Kurtulmak istemiyorum. Beni bırak seni aptal çocuk. Kendim kaçtım, anladın mı? Kimse kaçırmadı beni. Bir daha buraya gelme piç kurusu.
Hayır büyük baba, seni kurtarmalıyım.
Ay, defol git, tamam mı? İstemiyorum.
Bana bak Yogi. Seni de sikerim, dedeni de. Kafamı siktiniz ha. İkileyin lan, ikileyin.
Ne oldu Aş? Bir şey kaçırmadım ya.
Ya bir sen eksiktin ha. Baba ya, oturuyordum burada. Yugi yok mu? Lavuk geldi kafamı ütülüyor ya. Hiç sorma baba ya. Geçen de Takao geldi. Yok mu Beyblade'deki lavuk? Aldım Beyblade'i götüne soktum onun. Pokemon gibisi var mı lan? Ha? Var mı lan Pokemon gibisi? Ulan severim seni ha. Delikanlı adamsın. Arada yamuğun oluyor ama. Delikanlı adamsın be. Ay.
O çizgi filmini ben de sevmiyorum Aş. Ah. Onlarda benim gibi abazalar yok ha. Ah, oh. Ama güzel karılar var. Tıpkı annen gibi Aş.
Ulan seni var ya.
Pikachu Blastoise'e veriyormuş Aş. Ah. Pokemon'un bir ibne. Pokemon'una orospuluk yaptırarak para kazanabilirsin Aş. Tıpkı annen gibi.
Durun. Ne oldu birader, bir sorun mu var?
Aradığım şey sende.
Pokemon'un namını o da duymuş Aş. Ha ha. Ona çakmanı istiyor. Baksana. Aradığı şey sendeymiş. Ha ha. Bir ibne olduğunu o da öğrenmiş Aş. Ha.
Bana bak cacık surat. Sabahtan beri başıma gelmeyen kalmadı lan. Şah damarıma basmayın lan, duydunuz mu? Deli etmeyin lan beni. Duydun mu lan? Zeki Arif Paşalıyız lan biz. Ya yolunuzu keseriz ya kolunuzu. Anladın mı lan? Bir telefon toplarım buraya bütün Pokemon eğitmenlerini ha. Duydun mu? Şşt, beyler. Beyler çıkışta kavga var ha. Şşt, çıkışta ayrılmıyoruz, tamam mı? Basket sahasının orada buluşuyoruz beyler. Çıkışta kavga var. Şşt, rahat olun rahat. Rahat olun ya. Kimi çağırıyormuş lan? Alayına gider lan. Kimi çağırıyorsa çağırsın. Duydun mu? Kim? Şevket abi mi? Sikerim Şevket abi ya. Çağırırız Niyazi abiyi. Body'ye gidiyor adam. Body'ye gidiyor, anladın mı? Siker hepsinin belasını. Bana bak orospu çocuğu. Çarptırma lan Niyazi abimi. Beyler. Şşş, rahat olun. Çıkışta kavga var. Sağlam kavga var. Emanetleri getirin. Bak. Ben emaneti bir buradan yedim. Bir buradan yedim. Bir de buradan yedim. Tamam mı? Çıkışta göreceğim hepinizi. Rahat olun beyler. Şşş. Sakin ol. Acele etmeliyiz. Dünyayı kurtarmamız lazım. Hadi gelin. Size Yüce Lord'a, büyük bilgiye götüreceğim. Gelin. Yüce Lord'um, size bahsettiğim ölümlüleri getirdim. Buyurun efendim. Ulu Bilge, ne olur bizi bağışlayın. Yüce Efendimiz. Ah, Yüce Hephaistos bize bu alankolik ve salankolik nörokolojiyi nasıl kemotilize edeceğimizin nörofizyolojisini vermişti. Kim lan bu lavuk? Sizin göreviniz bu saksofizyolojiyi bacakomuzoloji ile sektomik bir hale getirmek. Ne diyorsun lan, adam gibi konuş.
Kullandığı kelimeler hoşuma gitti Aş. Bence onu dinlemeliyiz.
Sizi nemorkolojik ve sistefolojikten kurtardım. Sağ ol baba. Eyvallah o zaman. Bu felaketi durdurmak için bir orospu ile Hieros Gamos yapmalıyım. Yani kutsal birleşme. Dur Selim ablayı arayayım. Hayır, ananı ara. Anneni istiyorum. Ne? Annene vurmak istiyorum Aş. Aa, yani ona düşemem lazım. Annene çakmam lazım Aş. Yeter lan. Efendimiz. Seni gerizekalı. Yaptığının ve bunun sonucunda olacakların farkında değilsin. Sonumuz geldi.